LAMİF Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. on Mart iki bin yirmi dört Pazar günü Balık Yeni Ayı deneyimleyeceğiz. Balık Yeni Ayı Neptün etkili. Karmik olaylar, konular ve kişiler ile yeni başlangıçlar yaşayacağımız yeni sınavları haber veriyor. Sınavlar karma etkili olduğundan sınavı geçmek oldukça önemli olacak. Her şeyi yaratıcının bileceğinden yorumu yaparken keskin bir dil kullanmamaya özen gösterdim. Astroloji ve tarot yolumuzu bulmamızda bize rehberlik eden öngörülerdir. Balık yeni ayında Mars yirmi derece Kova burcunda ve on Şubat iki bin yirmi dörtte deneyimlediğimiz Kova yeni ayını tetikliyor. O tarihte hangi etkileri aldıysanız balık yeni ayı aynı veya benzer konuları başlatmanız veya ilerleterek tamamlamanız için tekrar önünüze getirecek. LAMİF Tarot ve Astroloji YouTube kanalımdan on Şubat Kova yeni ayından aldığınız etkileri Güneş, Yükselen ve Ay burcunuzu ayrı ayrı dinleyerek hatırlayın. Balık yeni ayının videolarında burçlar ve tarot açılımı olarak en yakın zamanda sizlerle paylaşacağım. Karmik etkileri barındıran balık yeni ayı çok önemli olduğundan genel etkilerini ayrı bir video olarak yayınlamak istedim. Öncelikle karmik ne demek? Kısaca açıklayayım. Geçmiş karma hayatlarımızda ve veya bu hayatta uzak yakın geçmişinizde haksızlık yapmış veya haksızlığa uğramışsanız ödeme zamanının geldiğini gösterir. Alma verme dengesinin kurulmasıyla sınavlar tamamlanır ya da sınav başka bir döngüde bu hayatta veya yeni bir ruh deneyiminde tekrar önünüze geleceği zamana ötelenir. Farkındalıkla sınavı önünüze gelen zaman diliminde geçmenizi öneririm. Bu videoyu izliyor olmanız farkındalığınızın yüksek olduğunu işarettir. Bu konularla ilgili detaylı bilgi almak için bireysel astroloji danışmanlığı veya eğitimi almanızı öneririm. Çünkü bir iki kelime ile anlatılamayacak kadar derin mevzular. Gelelim on Mart Balık yeni ayına. Ay Balık burcunda yeni ay fazında Neptün ve Jüpiter'in etkisinde. Kişisel doğum haritanızda hangi evden geçiyorsa o ev konularıyla ilgili kurban bilinci çalışacak olabilir. Balık yeni ayında Neptün'den de aldığınız etkilerle daha kırılgan ve alıngan olacak olabilirsiniz. Eşe, babaya, abiye veya hayatınızdaki patron konumundaki kişilere karşı duygusal olarak kendinizi kurban etme, duyguları görememe durumu olabilir. Balık yeni ayında bir feda ediş sizden beklenecek olabilir. Bir aşka kendinizi feda edebileceğiniz gibi başka önemli etkenlerden kaynaklı olarak da aşkınızı feda edecek olabilirsiniz. Hasta biri vücudunu feda ederek başka bir aleme gidecek olabilir. Sevdikleriniz için paranızı veya enerjinizi feda edecek de olabilirsiniz. Kimi arkadaşlarımız da dünyaya olan bağımlılıklarını feda ederek maneviyata yönelecek olabilirler. Güneş yeni ay etkisinde hayatınızdaki yeni başlayacak konu ve kavramlarla ilgili gerçekleri görememe veya görmek istememe durumu yaşatacak olabilir. Daha iyi niyetli, pozitif ve hatta biraz da hayalperest yaklaşımlarınız olacak olabilir. Bu iyi niyetli yaklaşımlarınızın size zarar vermemesine özen gösterin.
Hayatın sert gerçeklerinden kaçmak isterken kendinizi istemediğiniz bağımlılıkların içinde bulacak olabilirsiniz. Böyle bir risk söz konusu olduğundan hayatınızın akışında yeteneklerinize odaklanarak hangi konularda yetenekleriniz varsa o konuları aktive etmeniz önerilir. Bununla beraber meditasyon yapmanız, inancınız doğrultusunda ibadet ile meşgul olmanız da önerilir. Hiçbir şey yapmasanız dinlendirici bir müzik açıp gözlerinizi kapatarak içinize odaklanıp kendinizi dinleyebilirsiniz. Müzik olmadan da aynı şeyi yapabilirsiniz. Balık yeni ayı kişisel haritanızda hangi evinizden geçiyorsa o evin konu ve kavramlarıyla ilgili hayal kırıklığı veya hayallerini gerçekleştirme durumu olacak olabilir. Her iki durumda da geleceği görememe, verilen kararların ve atılan adımların ilerisinde ne getireceğini öngörememe durumları olacak olabilir. Zihin karmaşık bir sis içinde olacak olabilir. Hisler çok güçlü olacak. Kararsız kaldığınız zamanlarda hisleriniz size yol gösterecektir. Kimya ve kimyasal her türlü iş alanı veya sanatın herhangi bir alanında çalışıyorsanız oldukça büyük ve kalıcı bir başarı gelecek olabilir. Satürn bu konuları balık yeni ayında hem kısıtlıyor hem de destekliyor. Birazdan bunun detaylarına gireceğim. Konsantre olmakta ve ilerisini görmekte zorlandığınızdan vazgeçme riski yüksek. Farkındalıkla bunu aşabilirsiniz. Ancak sanat ile ilgili kullanılırsa olumlu olacaktır. Özellikle müzik konusunda. Balık yeni ayında özel ruhlar kolektif bilgiyi dünyaya indirme potansiyellerini aktive edecek olabilirler. Bu önemli bir ayrıcalık. Bu sebeple kişisel ve toplumsal misyonu olanlar şimdiye kadar yaptıkları çalışmaları kolektife sunarak sonraki nesillere kalıcı bir eser bırakacak olabilirler. Aşk, flört konularında hayal kırıklığı da yaşanabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hayatınıza girecek olan partnerin veya karşınıza çıkacak iş fırsatı ve iş yapacağınız kişilerin karmadan geldiğini bilmelisiniz. Kimilerinizin duyarlılığı, evcimen yönü aktif olacak olabilir. İçe dönük bir ruh hali olabilir ancak bu zihin yeteneği ve sezgilerin güçlenmesine etki edebilir. Gündeminizdeki konular ve işlerden başarı, şanslar ve ilerlemeler elde edeceksiniz. Balık yeni ayının Satürn kavuşumlu olması da bu gelişmelerin kalıcı olacağını gösteriyor. Uzun yolculuklar ile ilgili zorluklar olabilir, gecikmeler, aksilikler gibi. Balık genel olarak depresif bir ruh hali verecek olabilir. O sebeple içinize kapanmamaya ve sosyal olmaya çalışın. Diğer bir konuda ayaklarla ilgili sağlık sorunları yaşayacaklar olabilir. Mide ve midenin üst kısmı, göğüs bölgesi ve kadınlarda mamografi ile ilgili sağlık konuları gündeme gelebilir. Elbette bu durumlar herkes için olmayacaktır. Balık yeni ayında kişisel haritalarından sert etkiler alanlar için bu sağlık durumları geçerli olacaktır. Yeni ay öğleye yaklaşan bir saat diliminde olacağından ayın karanlık yüzü değil aydınlık yüzü daha aktif olacaktır. Duygulara ve hareketlere de bu yansıyacaktır.
Kendiniz ve sevdikleriniz için yeni güvenlik alanları arayışında olacak olabilirsiniz. Yeni ayda hangi ev konularından etki alıyorsanız iş, para, kariyer, aile, evlilik, ortaklık, çevre, sağlık ve diğer. Aynı şekilde benzer sorunları yaşayanlara da yardım etmek isteyecek olabilirsiniz. Ailede de sorunlar olabilir. Özellikle baba, amca, kayınpeder gibi kişilerle sorunlar yaşanacak olabilir. Empati kurma ihtiyacı yükselebilir ama aynı zamanda bu zordur da. Balık yeni ayında kendinizi ve ailenizi maddi manevi koruma ihtiyacınız çok yükselecek olabilir. Kimilerinizin sanat yeteneğini aktive isteği yükselecek. Sezgiler güçlü çalışacak. Tutkuyla bağlı olduğunuz bir kişi, konu hayatınıza dahil olacak ve veya yenilikler getirecek olabilir. Gizli saklı ne varsa ortaya çıkacak olabilir. Özellikle babadan veya eşten veya hayatınızdaki diğer erkek figür her kimse. O kişiden her ne saklamışsanız ortaya çıkacak olabilir. Bunun dışında siz bir erkekseniz siz, kadınsanız hayatınızdaki birincil önemli erkek figürün gizli kalmış bir sağlık durumu gün yüzüne çıkacak da olabilir. Kadın ya da erkek genel olarak üreme organlarıyla ilgili bir sağlık sorunu ortaya çıkabilir. Bu gelişmeler kişisel haritalarınızdan alacağınız etkilerle beraber plütonik ve yeni bir konu, kavram, kişi ve veya olay hayatınıza dahil olacak olabilir. Satürn balık yeni ayında sanatsal etkileri, yetenekleri ortaya koymakta kısıtlama, engelleme getiriyor. Başarılı olmak ve her konuda ön planda olmayı istemek ile ilgili bir inat durumu olacak olabilir. Satürn'ün bu anlamdaki sınırlamalarını kabul etmeyecek olabilirsiniz. Başarısızlık korkusu, özgüveni yaralayan veya kırılganlığa sebep olan bazı olay ve kavramlar getirebilir. Başkasından saygı görmek ve dikkat toplamak isteyebilirsiniz. Takdir görmek sizi çok motive edecektir. Ancak burada önemli olan ego ve kibirden uzak durarak kendinizi takdir etmektir. Önce siz kendinizi takdir edeceksiniz ki insanlar da sizi takdir edebilsin. Sanatın özellikle müzik ile ilgili kısımda çalışan arkadaşlarımız için oldukça verimli bir balık yeni ayı. Başarı ve maddi kazanç elde edecek olabilirsiniz. Amatör veya profesyonel, sahne önü veya sahne arkası her alanda başarı ve maddi ödüller sizi bekliyor olabilir. Vazgeçmeden ilerlerseniz Satürn burada düzen ve disipliniyle kalıcı başarı elde etmenize yardım edecektir. Yapacağınız işlerde denge ve adalet ön planda olacaktır. Hayatınıza bir flört girecek olabilir. Başta samimi olup sonradan soğuk davranışlarla karşılaşacak olabilirsiniz. Buna hazırlıklı olun. Bu durum her türlü ilişki için geçerli. Sadece partner olarak düşünmeyin.
Hayatınıza gelecek olan partner, estetik duyguları gelişmiş ve karşı taraftan fazla beklentisi olan bir kişi olabilir. Eğer siz pratik yapıda bir insansanız bu kişi ile uyuşmanız zor olabilir. Örneğin sizin için yemek yemek, masa yemeklerin gelmesi ve yemeğin yenmesi kadar basit bir eylemse karşı taraf için masa örtüsü, peçeteler, mumlar, ortaya bir çiçek, kaşık çatalların yerleri gibi detaylar öncelikli ve yemekler ikinci sırada bir öneme sahip olabilir. Bu örnekteki estetik detay karşınızdaki kişinin hayatındaki tüm alanlarda geçerli olabilir. Bu insana hayatım giderken şu çöpü atar mısın diyemezsiniz. Size öyle bir bakar ki sanki hakaret ettiniz. Bazı arkadaşlarımız yakın arkadaşları veya aile üyeleri ile beyin fırtınası yaparak yeteneklerini ve var olan maddi manevi güçlerini birleştirerek ortak hedefe giden ortak çalışmalar yapacak olabilirler. Bu etkiyi on Şubat Kova yeni ayında aldılar. Mars bu etkiyi Balık yeni ayında tekrar aktive ediyor. Her ne yapacaksanız başarılı olacak olabilirsiniz. Balık yeni ayında dış görüntünüzde değişiklik yapmak isteyecek olabilirsiniz ya da evinize estetik değer katacak bir eşya alacak olabilirsiniz. Balık yeni ayının genel etkileri kısaca bu şekilde. Kişisel doğum haritanıza göre farklılık göstereceğini unutmayın. LAMİF Tarot ve Astroloji YouTube kanalımda burçlara olan etkisini en kısa zamanda sizlerle paylaşacağım. Güneş, yükselen ve ay burcunu ayrı ayrı dinlemeyi unutmayın. Abone olarak, beğeni yaparak ve emoji bile olsa yorum yazarak kanalıma destek olmanız benim için çok anlamlı ve değerli. Her şey kişisel ve bütün hayrına olsun diliyorum. Sevgiler.